Herkese merhaba. Bu bölümde model araba rulmanlarına nasıl bakım yapılacağını sizlere anlatacağım. Model arabaların tüm hareketli parçalarında bir ya da daha fazla rulman bulunur ve bu rulmanların doğru zamanlarda eskimeden, parçalanmadan bakımlarının yapılması gerekir ki daha uzun ömürlü olsun ve daha iyi performans göstersin. Örneğin şaftlarda, şaftların hub'ları birleştiği yerlerde ve yönlendirme sistem, sisteminde bir ya da daha fazla rulman bulunur ve bu rulmanların akıcı bir şekilde çalışması çok önemlidir. Eğer rulmanlar yağsız kalırsa, e, ufak tefek paslanmalar olursa, korozyon olursa bu rulmanlar e, sıkışık çalışır ve performans kaybı olarak bize yansır. Ayrıca e, bu performans kaybından sonra da eğer hala bu durum düzeltilmezse rulman tamamen parçalanabilir ve sistem kilitlenebilir. Örneğin steering sistemindeki rulmanların kilitlenmesi servomuza zarar verebilirken şaftların bağlı olduğu yerdeki rulmanların kilitlenmesi şaftlarımıza zarar verebilir. Bu da bize ileride daha büyük masraflar açabilir. Ben bu bölümde sizlere bu rulmanlara nasıl bakım yapılması gerektiğini anlatacağım. Bu işlemler her model araba için geçerlidir. Şu an yanımda bir bölü on ölçek elektrikli X-Ray T dört var. Ama e, bu bakım işlemlerinin aynısı bir bölü sekiz buggy'ye ya da bir bölü sekiz on-road'a e, uygulanabilir. Hatta bir bölü beş ölçek arabalara da uygulanabilir. Sadece kullanacağımız yağlarda bazı farklılıklar gözlemlenebilir. Bu işlemi yaparken e, bazı ekipmanlara ihtiyacımız olacak, bazı aletlere ihtiyacımız olacak ama bu o kadar gözünüzü korkutmasın. Oldukça basit şeyler. Örneğin eski rulmanı temizlemek için balata spreyine ihtiyacımız var. Yağlamak için bir rulman yağına ihtiyacımız var. Ve bazı ufak tefek aksesuar daha göstereceğim. İşinizi kolaylaştırabilecek. Birlikte bunlara bakacağız. İsterseniz masa başına geçelim. Bakalım bu işlem nasıl yapılıyormuş. Evet, rulman bakımı yaparken kullanacağımız temel aletler gördüğünüz gibi. Burada birkaç ekstra alet de var. Size onları da açıklayacağım ama öncelikle sahip olmanız gereken en önemli iki şey balata spreyi ve rulman yağı. Bu rulman yağının farklı çeşitleri var. Farklı akışkanlıkta olanları var. Aslında bu pek belirtilmiyor ama bazı markaların yağları daha kalın olurken bazı markalarınki daha akışkan oluyor. Ben genellikle Hudi'nin yağlarını kullanıyorum ama off-road araçlarda kullandığım daha kalın yağlar da mevcut. Bu tamamen sizin tecrübenize, deneyiminize kalmış bir şey. Hani kendiniz farklı yağları deneyip hangisinin daha iyi olduğuna karar verebilirsiniz. Açıkçası ben bir tane alıp tüm on-road arabalarıma bunu kullanıyorum. Zaten çok az kullanıldığı için de bu ufak kutu bile, şişe bile çok uzun süre gidebiliyor. Aynı zamanda bir kağıt havluya ihtiyacımız var. Bunlar kullanacağımız temel aletler. Ekstra olarak Bir adet maket bıçağına ihtiyacımız var. Bunu kullanmanız rulman tarzınıza göre değişebilir. Ona birazdan değineceğim. Burada bir adet rulman test e, aleti var. Aslında çok önemli bir şey değil. Bunun yerine bir pense de kullanabilirsiniz. Temel olarak rulmanı e, buraya geçiriyorsunuz ve ne kadar sıkışık dönüp dönmediğine bakıyorsunuz. E, hani çok da gerekli olan bir şey değil. Bir pensenin e, ucuna geçirip de rulmanı test edebilirsiniz. Bu da e, rulmanı balata spreyiyle çalkalarken, temizlerken kullanacağımız e, bir çalkalama aleti. Bunun özelliği de içinde bir adet tel bulunuyor. Rulmanları bu telin içine koyuyoruz. Ardından kutunun içine yerleştirip balata spreyi sıkıyoruz ve çalkalıyoruz. E, rulmanın tüm tortusu kutunun dibine iniyor ve rulmanlara tekrar bulaşmıyor temizlerken. E, böyle bir özelliği var. Yine çok e, kesin almanız gereken aletlerden biri değil, ekipmanlardan biri değil ama olursa iyi olur dediğim gibi. Rulman bakımına geçmeden önce değinmem gereken bir diğer konu da rulman türleri. Burada görmüş olduğunuz rulmanlar iki farklı türde. Sol taraftaki çelik kapaklı rulman diye geçerken sağdaki e, kauçuk ya da plastik kapaklı olarak geçer. Bunların farkı şudur. E, iki rulmanın da yapısı tamamen aynı olsa da dışındaki kapakların biri çelik, e, biri kauçuktur. Böyle bir farkları var. Çelik kapaklı rulmanların e, içini açılmasını pek tavsiye etmiyorum. Eğer içini açarsanız e, o çelik kapağı bir daha eskisi gibi yerine takamayabilirsiniz. E, takılabilirdi ama e, o riske girmenizi önermem. Eğer hani sürekli içini açıp temizlemek istiyorsanız e, kauçuk kapaklı olanları tercih edebilirsiniz. Bunlar da iki üç defa açıp kapatmaya kadar e, herhangi bir sorun olmuyor. Böyle bir fark var. Bunların temizlenme yöntemleri de farklı. Çelik kapaklı rulmanları olduğu gibi balata spreyiyle temizlerken kauçuk kapaklı olanların bir tarafındaki kapağı kaldırıp öyle balata spreyiyle temizliyoruz. Böyle bir farkları var. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Ama illa da bu kauçuk kapağı kaldırmanıza gerek yok. Hani olduğu gibi de temizleyebilirsiniz. Sadece biraz daha üstünkörü bir iş yapılmış olur. Hani çok derinlemesine bir temizlik olmaz. E, Temizlik işlemine başlarken önce rulmanların şu anki e, dönme seviyesine bu aletle bakabiliriz. Daha sonra karşılaştırmak için. Bu rulmanların ikisi de aslında çok kötü durumda değil. E, Bu temizlikten sonra çok bir fark olmayacak ama ben göstermek için yine bunu yapmış olayım. İlk olarak kauçuk kapaklı olan rulmanımızın üstündeki kapağı sökmek istiyorum. Bunu yaparken çok dikkatli olmalısınız. Keskin bir maket bıçağın ucunu e, rulmanın kenarında bir boşluk yakalayarak her tarafında bu boşluğu yakalayamayabilirsiniz. Bir noktasında boşluğu yakalayıp hafifçe yukarı kaldırın.
Gördüğünüz gibi ayrıldı. Bu sayede içindeki bilyalara daha rahat erişim sağlanabilir ve balata spreyi buraya daha rahat temizleyebilir. Yağlarken de daha derinlemesine bir yağlama sağlanabilir. Ardından bu iki rulmanı balata spreyiyle temizleyeceğimiz kutuya koyuyorum. Öncelikle bu telin içine yerleştiriyorum. Ardından içeri atıyorum. Ve bir miktar balata spreyi sıkıyorum. Ve sıkıca kapatıp çalkalıyorum. Evet, bu kadar çalkalama yeter. Benim rulmanlarımın durumu çok kötü değildi. Bu yüzden çok fazla pislik çıkmadı. Ben burada ufak tefek birkaç tortup görüyorum. Biraz pislik varmış ama bunun tamamen simsiyah olduğu zamanlar da oluyor. Eğer uzun süre bakım yapmazsanız içine sıktığınız balata spreyi simsiyah oluyor. Bendeki rulmanlar şu anda fena durumda değilmiş. Ardından kenarda hazırlamış olduğumuz kağıt havluya bu rulmanları koyuyoruz. Böylece fazla balata spreyi bu kağıda, kağıt havluya gidiyor. Yağlamadan önce güzelce kurumasını bekliyoruz. Rulmanlar güzelce kurudu. Şimdi burada yağlama kısmına geçeceğiz. Yağlama yaparken mutlaka kağıt havlunun üzerinde yağ dökün, yağ koyun. Bu sayede fazla kalan yağ rulmanın aşağısından kağıt havluya geçerek aşırı yağlamanın önüne geçmiş olursunuz. Eğer rulmanlar aşırı derecede yağlanırsa ilk sürüşte o yağı dışarı doğru atmaya başlar ve arabanın pek çok bölgesi yağ içinde kalır. Bu da e, sürüş yaptığınız yerdeki toz ve pisliklerin tekrar rulmana yapışmasına ve aşınmasına yol açar. E, bu da yaptığımız tüm işlemleri hiçe sayar. Bu yüzden e, rulman temizliği yaparken e, bir kağıt havlunun yağlamasını yaparken bir kağıt havlunun üzerinde yapın bunu. Rulman yağını e, çok ufak damlalar halinde dökün. Bu sayede aşırı derecede yağlamamış olursunuz. Bir damla döktüm. Hatta biraz fazla kaçtı diyebilirim. Şimdi çelik kapaklı rulmanlarda e, bu yağlama işlemi aslında biraz yüzeysel oluyor. Bu yağın dibe inmesi e, biraz zaman alıyor. Bu nedenle ben bunları e, bir yarım saat kadar kenarda bekletiyorum ki yağ iyice bilyalara kadar işlesin. Gördüğünüz gibi yağlama işlemi bu kadar. Ardından e, kauçuk kapaklı olan rulmanın kapağını üzerine yerleştirip hafifçe bastırıyorum. Eşit miktarda bastırmam bu aşamada biraz önemli. Çok fazla içeri girmemesi lazım bu kapağın. Evet, şu anda yerine oturdu. Ve bu rulmanlar yaklaşık bir yarım saat böyle bekledikten sonra Tekrar e, rulman test aletine oturtacağım ve e, akışkan dönüp dönmediğini test edeceğim. Ardından da arabaya yerleştirilmek için hazır. Rulman bakımından aslında bu kadardı. Yine e, pratik bir şekilde yapılacak bakım işlemlerinden biri bu. E, umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.